Tabii ki ağaçlar e, yüksek uzun boy uzun ağaçlar olduğu için onların üzerinden gidip o reçineleri bizim toplamamız mümkün değil. Bal arısı bu tomurcukların üzerindeki reçineyi topluyor, polen sepetine koyuyor. Polen sepetine koyuyor ama çok yapışkan bir ürün olduğu için sıcakta yapışkan, soğukta kırılgan bir ürün. Sonra içerisine bunun biraz bal mumu katar ve kovan içerisine bir macun şeklinde bunu kullanır. Sonra arıcılar bunları kovandan toplarlar. Eğer pazarlayabilirlerse pazara sunuyorlar. Değilse bir kısmını kendileri evde çoluk çocuğa kendileri kullanmak için değerlendiriyorlar.
Bu katı haliyle, ilk haliyle tüketilebiliyor mu hocam?
E, hayır, şu anda gördüğünüz gibi e, bu propolisin önce kimyasal yapısından bahsedecek olursak yüzde elli beşi reçine, yüzde otuzu mum, yüzde beşi polen, e, bunun dışında atık maddeler var, kirler var propolisin içerisinde. Yani ham dediğimiz zaman siz yüzde elli beş reçineden bahsetmiyorsunuz. Diğer maddelerden de bahsediyorsunuz. Dolayısıyla şu haldeki kullanımını önermiyoruz. Doğru değil. Genel olarak aktarlarda gördüğünüz ya da arıcıların yaptığı bu. Yani bu propolisi alıyorlar, eczaneden biraz etil alkol alıyorlar, üzerine döküyorlar, sonra ona süzüp satışa sunuyorlar. Doğru mu?
Bu doğru mu?
<laughs> Değil. Maalesef doğru değil. Çünkü yine yaptığımız araştırmalarda propolisin dozunun çok önemli olduğunu görüyoruz. Aslında hepimiz biliyoruz bunu. Biz nedense faydalı ürünleri çok fazla kullanmakta, abartmakta üstümüze yok. Çok fazla kullanıyoruz. Ama propolisin de çok yüksek dozlarda kullanıldığınız zaman fayda yerine zararı olur. Suyun bile. Suyu bile çok fazla içerseniz böbreklerinizi yorar. O halde biz kullanırken mutlaka ne kadar kullanılmamız gerektiğini, ne kadar süre kullanılmamız gerektiğini çok iyi bilmemiz gerekiyor.
İnsanoğlu niçin kullanıyor?
Sağlık üzerinde etkilerine baktığımızda nerede kullanmak istediysek hakikaten çok başarılı sonuçlar aldık. İlk olarak niye kullanıyordu propolisi bal arısı? Hijyen amaçlı. O halde dedik antimikrobiyal etkisine bakılmalı. Ve bu bunun içinde e, enfeksiyon hastalıklar üzerinde denedik. Boğaz enfeksiyonlarında denedik, e, mayalar üzerinde denedik, küfler üzerinde denedik, ayak mantarları üzerinde denedik. E, gıda sektöründe denedik, hayvan beslemede denedik. Hangi alanda kullanmak istediysek hepsinde çok başarılı sonuçlar aldık. iki bin beş yılında antikarsinojen, yani kansere iyi geldiğiyle kan e, hücreleri üzerinde yaptığımız bir çalışmada, in vivo bir çalışmada e, bunun etkisini gördük ama yüksek dozlarda e, sıkıntılı, e, önerilen dozların kullanılması gerektiğini belirledik. Sadece biz sağlık üzerinde değil, gıda sektöründe de kullandık. Örneğin meyve sularında küflenmeyi, mayalanmayı önleyici etkisine baktık. Balık yemine kattık, tavukların yemine kattık veteriner fakültesiyle yaptığımız çalışmalarda. Bu çalışmaların hemen hepsinde yüzde doksan dokuz diyebilirim olumlu sonuçlar aldık.
Nedir bu sonuçlar? Hani balık yemi, tavuk yemi nasıl bir kullanım alanı söz konusu?
Evet, mesela balık yemine kattık ve balıklara aslında sadece yeme katmak değil, havuza koyduk, topikal olarak uyguladık, yeme kattık. Hangisi daha etkili olacak diye baktık ve yeme kattığımız propolis çok daha etkiliydi.
Ee, bir kere biliyorsunuz kültür balıkçılığında havuzlarda antimikrobiyeller kullanıyor ve bu da çok istemediğimiz bir durum. E, propolisle e, geleneksel olarak kullanılan antimikrobiyalleri karşılaştırdık. Propolis hiç antimikrobiyal kullanmaya gerek kalmadan, antibiyotik kullanmaya gerek kalmadan son derece başarılıydı. E, bu havuzlarda yemle yedirdiğimizde. Sonra biz bunu şirketlere verdik. Dedik ki hani biz laboratuvar ortamında denedik ama çok büyük ortamlarda, üretim ortamlarında acaba bizim laboratuvarda e, görülen başarı sağlanabilecek mi? E, ve bize çok olumlu sonuçlar, hatta artı sonuçlar geldi. Bize dediler ki yavru balık havuzlarına koyduk, ağırlık artışı da sağladık. Şimdi bu patentimizi bekliyoruz, almak üzereyiz. İnşallah faydalı bir şekilde kullanılacak.
Hocam, sahte propolis mümkün mü?
Şu anda propolis yeni başladı. Yani popülerlik kazanmaya başladı ürün olarak, üretim olarak, satış olarak yeni popülarite kazandı. Ben inanıyorum ki çıkacaktır. Ama zaten şu anda mevcut propolisler de tekrar altını çizerek söylüyorum. Çünkü bu konuda bize o kadar yoğun talep geliyor ki özellikle hasta olanlardan. Diyorlar ki bize hocam ne kadar kullanacağız, nerede alacağız, nasıl güvenilir alacağız? Bunlar çok önemli şeyler. Çünkü siz bunu <laughs> Evet, çünkü biz bunu tedavi amaçlı da söylüyoruz.
Biz de size aynı soruyu soralım.
Yani size alternatif terapide çünkü kullanılan bir ürün. Nitekim Sağlık Bakanlığımız bu konuda Apiterapi Komisyonu'nu kurdu. Çalışmalarımız devam ediyor. Yönetmeliğini oluşturuyoruz şu anda. O halde eğer siz bunu tedavi amaçlı da kullanmak istiyorsanız mutlaka ürünün üzerinde ne kadar doz kullanmanızla ilgili bilgi olması gerekir. Ürünün nasıl üretildiğiyle ilgili bilgi olması gerekir. Ayrıca bir de kimyasal analizinin yapılması gerekir. G C M S ile analizi yapılıp bunun içerisinde herhangi bir toksik madde var mı? Sağlık için kullanılabilir mi? Bunun belirlenmesi gerekir. E, çünkü bilimsel literatür der ki eğer arı e, reçine bulamaz ise etraftan yapışkan başka materyaller, sentetik materyaller kimi zaman asfalta kadar toplayabilir der. O halde bu milyonda bir risk bile olsa biz sağlık için önerecek isek o zaman kimyasal analizini yaptırıp bunu bilmemiz gerekir.
Bir de propolislerin türlerini bizimle paylaşır mısınız hocam? Biz piyasada hangi türlerini bulabiliriz?
Tabii. Tabii. Şimdi aslında e, propolis popüler olalı, e, özellikle Çin propolisi, Brezilya propolisi de bizim piyasamıza yoğun bir şekilde girmiş durumda. Mesela e, kırmızı propolis ve yeşil propolis Brezilya'ya özgü ve çok popüler propolis tipleridir. Yine kavak propolisi, e, Bakkaris propolisi Çin'de var. E, onlar da üretiliyor. Bizde ne var diye soracak olursanız ben kavak propolisini çalıştım. Söğüt propolisi, kestane ve ekaliptus propolislerini çalıştım şimdiye kadar. Şimdi yeni çalışmalarımızda çam ve diğerlerine de botanik orijine göre incelemelerimizi yapıyoruz.
Ama bugüne kadar yaptığım çalışmalar içerisinde en başarılı propolis tipi kavak tipi olmuştur.
Ee, peki bunu ilaç olarak kullanmak mümkün mü? Bu, bunun için bir çalışma yapılıyor mu?
Tedavi amaçlı etkilerini inceledik. Ama bir ürünün ilaç olması çok basit ve kolay değil. Uzun süreçlerden geçmesi gerekir. Faz çalışmalarının yapılması gerekir. Önce deney hayvanlarında, daha sonra insanlar üzerinde çalışmaların yapılması gerekir. Henüz başlangıç aşamasındayız. Sağlık Bakanlığımız bu konuda çalışmaları başlattı. Ee, yavaş yavaş başladık bu çalışmalara. İnşallah ileride e, aktif madde üzerinden de giderek, propolisin bütün bileşenler üzerinden de giderek ilaç olma yolunda adımlar atılıyor tabii ki. Ama şu anda ilaç diyemeyiz. Henüz başlangıç aşamasındayız.
Faydalarını saymakla bitiremiyoruz. Peki zararı var mı?
Bugüne kadar yaptığımız çalışmalarda herhangi bir toksik etkisini görmedik. E, ama e, propolisin genel anlamda alerjik kontak dermatit e, etkisi olabilir. Arıcılarımız bazen hani propolisle temas halindeyken e, ellerinde e, kızarma, yanma olduğunu söylerler. E, ama hani oral olarak kullanımı ile ilgili çok az sayıda şikayet var, alerji riski var ama milyonda bir bile olsa alerji riski olabileceğini göz ardı etmemeliyiz. Bunun için hani küçük dozda kullanılır. Bakarsınız alerjik bir reaksiyon yok, kullanıma devam edilebilir.
Peki nasıl kullanıyoruz? Onu merak ediyorum.
Evet, nasıl kullanıyoruz? Tabii tadından bahsetmek lazım.
Evet, şimdi işin içine evet arı girince herkes e, ben de dahil bal gibi bir şey bekliyoruz.
Arı ürünü deyince tatlı geliyor. Tatlı gibi bekliyorsunuz. Tatlı değil maalesef. Tam tezat acı. Ee, o yüzden farklı farklı tatlar kovanda bir araya gelmiş. Arı sütü biraz ekşimsi buruktur mesela. Polenin keza ona benzer. Bal çok tatlı, propolis de acı bir ürün. Eğer e, diyabet sıkıntınız yoksa şekerin üzerine kullanmanız gerektiği kadar damla kullanıp ağzınıza atabilirsiniz. Bu bir yol. İkincisi, balın üzerine damlatabilirsiniz. Ekmeğin üzerine damlatabilirsiniz. Ee, sonra meyve suyuna damlatabilirsiniz. Yani neyi seviyorsanız, neyi tüketmek hoşunuza gidiyorsa başka gıdalarla bir arada hani tadını biraz baskılamak da amaç olaraktan kullanabilirsiniz.
Ee, üniversite
Sıcak kullan, pardon şunu eklemeliyim. Sıcak ürünler içerisinde kullanmayın. Çünkü fenolik madde içeriği yoğun olduğu için çok sıcak ürünler içerisinde fenolik maddeler bozulabilir.
Propolis en genel tanımıyla doğada bulunan en güçlü koruyucu, kapatıcı, temizleyici madde olarak biliniyor. Peki arılar bu maddeyi nasıl temin ediyor? Hangi koşullarda saklıyor? Konuyu Çukurova Üniversitesi'nden Aykut Burgut'la konuşacağız. Efendim, arılar propolisi nereden temin ediyor?
Arılar propolisi e, doğadaki ağaçların sürgün ve yeni tomurcuklarından salgılanan bir maddeden almaktadırlar. Bunu ayaklarıyla, ayaklarında polen taşıdıkları sepetçikleriyle beraber polen sepetçiklerine doldurarak tekrar kovana geri geliyorlar ve kovan içerisinde ihtiyaç duydukları bölgelere e, kullanmaktadırlar. Arı e, çerçeveleri sağlamlaştırmak.